Ay.
Ay.
Ay, sanki uykum gelmiş. Ay arkadaşlarım beni arıyor. Ay ne var ya bu kızlar da bir telefon alayım. Ay alo. Ay kanka ne oldu?
Ay ay arkadaşlar.
Şoş. Kanka geliyor musun ya? Erkekler çok güzel bir yer bulmuş.
Ay kanka bilmem ki. Dur ben bir bizimki şeyi de arayayım.
Benim
Kanka dur ben bir Melis'i de arayayım. Belki gelir, pardon Melisa'yı arayayım işte.
Tamam.
Tamam kanka ben kapatıyorum, bye.
Bye.
Ay bir arayayım kızı. Alo kanka. Alo kanka.
Efendim kanka.
Kanka şey gelecek misin? Bana Jenny dedi ki Jenny dedi ki yani kanka Jenny dedi ki gidelim mi dedi işte erkekler bir pardon erkekler bir yer bulmuş dedi.
Kanka güzel bir yer mi? Ben gelirim. Güzel bir yerde.
Tamam kanka güzel bir yermiş diyor Jenny.
Güzel yer. Tamam geleceğim ben.
Jenny'e göre geliriz. Tamam kanka bye. Ay şu ışığı da kapatayım. Neyse şu telefonumu bir koyayım. Şimdi onlar beni beklemezler. Hemen üstümü falan giyip gideyim ya. Perdemi falan da açayım. Hava ışını alsın yani. Ay ne giysem ki? Bunu giyeceğim. Bu güzelmiş kız. Buna uygun bir gözlüğüm de vardı. Onu giyeyim bari. Bunu giymezsem ya. Yok ya. Bence güzel bu. Neyse ben gideyim. Ay elimi yüzümü yıkamayı unuttum ya kız. Yıkayayım bari. Neyse hadi ben gider. Ay kardeşim hala uyuyor ya. Bunun da uykusu çok derin. Ben geldim. Ay yemek yapayım kendime ya. Dolabımda boş boş kalmış. Neyse ben gidip bir su içeyim.
Burada ya.
Afiyet olsun, bana bir kahve de içeyim bari ya, sabah kahvemi. Kahvemi de içeyim. Oy ne güzel kahvem varmış benim. Neyse ben giderken. Şimdi ben gidiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ay bu ne ya, sülale gibi toplandık.
Aynen kanka.
Hadi kanka içeri girelim. Herkes girer. Kızlar ne sipariş edelim?
Ben latte istiyorum bir tane.
Ben de cupcake istiyorum.
Ay ben de bir pasta alayım kendim. Yok ya pasta çok ağır olur. Ben diyetteyim. Yani ben idol olduğum için ben de bir çikolatalı bir kahve alabilirim. Hadi kızlar, erkekler siz ne istersiniz?
Ben bilmem, bana ne fark etmez. Ama şu... Ay kızlar, hadi ben de sipariş edeyim, adam gelir mi?
Ya kızlar benim canım çok güzel bir şey çekti ya.
Ne isterdiniz? Ne?
Size de paylaşmak istiyorum ya. Benim de canım çok güzel bir şey çekti.
Tamam tamam anladık canım, bir şey çekti kanka, anladık. Melis gel bir sus. Ne istersiniz? Bu adam erkek değil mi? Niye kız gibi konuşuyor? Neyse. Biz mi amcacığım? Biz işte ben...
İki latte.
İki...
Bir latte pardon hocam. <laughs> Hocam diyelim nereden yine. <laughs>
Kanka ne yapıyorsun ya?
Ben bir latte alacağım. Ben de bir tane latte alayım.
Ben de bir tane yapayım.
İki lat. Ya bir dur. Durar mısın çocuk? İki latte o zaman değil mi?
Evet.
Sen ne istiyorsun pembe saçlı? Pembe kafa.
Ben de yaptıracağım.
Ya Rabbim 3 latte oldu. Kızım sen ne istiyorsun? Yani ben bir cupcake pardon şundan alsam olur mu? Tamam olur olur. Çocuk sen ne istiyorsun? Ben mi? Ben de bir kahve alabilirim. Tamam. Sen. Hadi. Hadi. Hoş. Ekmek vereceğim sana. Tamamdır.
Ya. Yes, yes.
Alın şunları. Çocuğum sen bundan istemiştin herhalde. Kızım sen de şundan.
Hayır hocam.
Ne hocası yarabbim. Neyse ben gidiyorum. Latte'lerinizi getiriyorum. 3 tane. 4 tane pardon. Alın latteniz. Al kızım. Al çocuğum sen de al şunu. Daha 2 tane daha latte getirip geliyorum ben hemen şunları da alayım. Al kızım. Kızım alsana. Latteni alsana kızım. Ay sen de al çocuk. Ben gidiyorum ya. Ay o kızlar ne güzel ya. Kaç yaşıma geldim evlenecek birini bulamadım. Kesinlikle o kızlarla evleneceğim. O erkekleri bir göndereyim de hemen. Ay çok güzel kızlar ya. Keşke bir kaçırsam onları. Aa, ben niye kaçırmıyorum? Ne yapacağımı da çok iyi biliyorum onları. Var ya, parça pinçik edeceğim.
Ay, Hasan sesi ucuzda.
Ya,
Öf, tamam. Ben bunlara bir plan kuracağım o zaman şimdi.
şunlar da bir yemeklerini yesinler. Ben yiyorum. Ben de içeyim artık şunu.
Ben de içeyim.
Ben.
İçeyim hemen. İçtim ya, bitirdim kanka ya. Hepsi bitti ya. Bir tane daha yiyebilir miyim acaba?
Yok kanka bence gidelim ya, değil mi?
Tamam o zaman gidelim. Bizim eve gidelim mi parti yapmaya pijama?
Yok kanka zaten akşam da oldu yani. Bence gitmeyelim sizin eve.
Ay ben akşam olmuşken bu çocukları da bir kaçırayım ya. Hemen kapıları kilitleme ayarı yapayım da hemen. Kık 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 dedim. Ne oluyor lan? Niye, ne yaptın lan, kapılar kilitlendi. Gidemiyoruz. Tam da gidecektik. Ha ha. Şimdi ben sizi atmazsam. Çıkın lan buradan, bu kafeden. Çıkın çocuklar, çıkın. Lan atamazsın kızlar, siz de geliyorsunuz. Şu kızlar bir yere gitmiyor. Ya sana ne oluyor lan, onlar bizim arkadaşımız.
Lan şerefsiz, sana gebertirim.
Ya sana ne ya?
Vallahi boğarım seni yaşlı.
Ben de sen boğum ya yaşlı köpek.
Bak öyle değilseniz. Ben.
Ya
Bak.
elimde çok var, sizi gebertirim.
Bak bir de sus lan. Eğer sesinizi çıkartan olursa size hepinizi bıçaklarım, özellikle bu üç kız.
Polisi arayacağım şimdi.
Hele bir ara seni nasıl bıçaklıyorum. En çok seni bıçaklarım ha.
Polis arayacağım, çok isterim şu an.
Bak. Sessiz olun.
Bak.
Ve sus.
Sen çok kötüsün.
Sus.
Bıçağı yemeyin.
Şimdi susun. Şu üç erkek siz de dışarıya çıkın. Bir kanka tamam çıkalım ya, bu adamdan elimize kadar.
Kızlar korkmayın. Polisi arayacağız şimdi biz, tamam mı?
Bastane bastane.
Ya ne polisi kanka, adam bizi çiğ çiğ doğrayacak bu arada.
Ben kanka ya çok korkuyorum şu an.
Üf, tamam çıkıyorum hadi kanka, boş ver şunu. Geri kızları kurtarırız. Tamam tamam hadi çıkın. Kapıyı açtım, hadi yürü gidin. Çık çık geri kapatayım. Üç kız merhaba.
Ne olur biz yeme amca. Biz gidelim. Bak bizim okulumuz var amca ya.
Biz bir şey yapmıyoruz ya. Özür dileriz, çok özür dileriz. Sen nasıl tarafa gelmişsiniz?
Bakın siz öğrenci misiniz?
Evet öğrenciyiz.
Öğrencisiniz artık, öğrenci değilsiniz artık. Bekar mısınız? Evet bekarız.
Evet bakayız.
Ama daha 15 yaşındayız abi.
Ne 15'i? 18 yaşındayız.
Ben 19 yaşındayım.
Ya sen 17'sin, ben 17 buçuğum, sen de 18'sin. Bak tamam anladık, biriniz 18 biriniz 19, ne fark eder bana ne? Artık bekar değilsiniz işte, evlisiniz artık bundan sonra. Ama biz evlenmek istemiyoruz, ne oluyor ki?
Ben evlenmek hiç istemiyorum ya.
Ben büyüyünce doktor olacağım abi. Acı bana ya.
Ben de öğretmen olacağım.
Ne diyorsun sen ya Rabbim çocuğum, sen üniversiteye gitmiyor musun?
Gidiyorum abi. Yine de acı bana.
Bak Sıla şu an Jenny şu an şakanın sırası değil. Bak sus.
Şaka yapmıyorum. Ben büyüyünce doktor olacağım.
Ya tamam anladık, doktor olacaksın ya, kendini bir canlı hali hiç böyle değildin normalde.
Bakın susun, kesin sesinizi. Artık bundan sonra evlisiniz. Kimle? Benle. Ha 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 ha.
Hayır olamaz.
Söz kız. Seni bıçaklarım.
Üç kız mı?
Evet, üç kız ne fark eder, ha ha ha. Ben gidiyorum.
Ama biz yetmeyiz ya. Sen gider misin lütfen? Polisi çağıracağım yoksa.
Çağırırsa seni öldürürüm.
Öldüremezsin.
Sus.
Susmuyorum.
Şimdi bir sus sus. Şimdi sizi gönderiyorum. Evime gelin. Bizi kaçıracak mısın? Evet, kes sesini. Ağzını bantlayacağım. Susun şimdi. Evime gidiyoruz. Tabii ki de şaka yapıyorum. Ne evlenmesi? Geçin içeri.
Ya bu ne kötü bir yer ya.
Yer. Söylesene kızsa, bak seni çok çok konuşuyorsun. Birini öldürecek olursam ilk başta sizden başlayacağım. Bu kızın bandı niye açıldı ya? Geri bantlayacağım hepinize. He. Susun. Açtım. Hadi konuşmayın ama konuşanı bak.
Kanser.
Şimdi. Kanka buralarda gözler var. Geçer misiniz eşyaları incelemeyin? Hadi geçin odaya. Gitti galiba. Gitti mi?
Gitti gitti.
Kaçmanın bir yolunu bulmamız lazım. Adam evleneceğiz diyor, sonra şaka yaptım diyor. Uy, bu kedi nereden çıktı? Bu adam bir şey saklıyor. Bu her yeri incelememiz lazım. Evet evet hadi. Bu arada ağacın arkasında bir şeyler vardı.
Bir şey söyleyeceğim. Bir de az önce eşyaları incelemeleyin dedi. Fark ettiniz mi?
O lavabodaki kan ne?
Yoksa bu çocuğa bağırıyor baba.
Sus sus sus. Duyacak şimdi bize, bağırma, çığlık atma, tamam boş ver. Bize ne? Hadi. Ay.
Ay galiba ben şeye girdim.
Ne yaptın sen? Bir şey açıldı. Sen salak mısın? Niye elledin tuşa? Ya. Şu tuşa geri bassana, kapat. Ay çok ses çıktı.
Bak havası havası. Havası havası.
Her yeri arayın.
Bir dakika, burada ikinci kat falan yazıyor.
İkinci kata bakalım mı?
Ben korkuyorum kızlar.
Kızlar gitmemiz lazım. Ya hadi, ben çok korkuyorum. Kızlar hadi.
Bu erkekler başımıza ne açtı Allah aşkına ya.
Al sana.
Ay erkekler bir de gidelim dedi.
Al sana.
Camdan biri mi çıkıyor? Ay ay bizi korkuttunuz, siz miydiniz? Sizi kurtarmaya geldik. Ay şu maskeleri de çıkartayım.
Siz o köşedeki ağaçtaki değil miydiniz?
Şimdi sizi kurtarmaya geldik. Bir şifre buldum. Hadi onun yanına gidelim, tamam. Bir şey diyeceğim. Bu tabloları bulup buraya koyunca bir şey açılacak. Bizim kaçmamız için bir anahtar olabilir mi? Evet. Ama bu tabloların biri bulması lazım. Ben bir tane buldum bile. Bağırma. Buranın değil. Ha, buranın. Aferin. Biri gidip tablo bulması lazım. Ben bulurum. Tamam hadi. Bir saniye. Şurada bir sandık. Aa, buldum. Hemen onlara götürmem lazım. Aa, geldim. Bu tablo olur mu? Bu olur, bu olur, bu olur. Son iki tablo kaldı. Onlar da alt kattadır. Veya buradadır. Ay bu ne lan, tövbe tövbe. Ay burada da yok. Hemen bu yere gitmem lazım. Alt kata bakmak da en kötü şey. Adam da alt katta. Saniye.
Sonunda geldik.
Ay şuraya bir yaslanayım. Ah, yer açıldı. Bu tablo olabilir mi? Bu ne ya? Aa, bu ipucu galiba. Bu ipucuyu alayım.
Ben nasıl
Hemen lazım olur. Bir tane kaldı. Ay bu adam uyuyor galiba. Adam orada uyuyor. Bu uyuyor. Ben bir dolaplara bir bakayım. Buralarda var mıdır? Burada yok ki. Ay ses çıkartmayayım. Yavaş yavaş. Hiçbir yerde yok. Herhalde üst katta öbürü de.
Kızlar buraya da benim bir fikrim var bulmak için. Acaba o erkek uyumuş mudur?
Hadi koyalım, çok çok konuşmamız lazım. Son bir tane kaldı. Her yer, herkes iyi baksın. Ben orada bulamadım. Bu arada ben elimde de bir ipucu buldum ama. Sonuncusu nerede? Aha, bir tane daha kağıt. Ha, hemen bulayım ben.
Galiba tablo buldun, elinde bir şey var da.
Olur olur, hemen tak. Ah, bir yer açıldı.
Evet açıldı sonunda anahtar.
Lütfen.
Sanırım çıkış yolunu bulduk.
Tuşa bas. Burası neresi? Girin, herkes girsin. Aa, çıkıyoruz.
Vay canına.
Ya çıkmadık. Benim elimde bir kağıt vardı. Acaba onunla çıkabilir miyiz?
Bir bakayım.
Benim elimde bir kağıt var. Acaba olur mu?
Benim elimde bir kağıt var. Bu işe yarar mı?
Yarar yarar, dene bir. Durun bir saniye. Şunu buraya, bunu buraya. Tamam. Şimdi ay. Bu buraya.
Burada da bu işlerde bir sorun var.
Şurada bu buraya, bu buraya.
Bir tanesi altın renk, bir tanesi mavi renk. Bunların böyle yok.
Aa, bir yer açıldı. Tuşa basıyorum hazırsanız. Ben basayım. Oy. Bas. Aa, bas. Bastım.
Bak bak.
Ay yaşasın, kurtulduk. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Daisy Monster ailesine katılın. Bay bay.